Merhaba arkadaşlar, Zehra'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz dostlarım. İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar, elimdeki ipimle ve tığımla üçgen bir şal modeli yapacağım inşallah dostlarım. Şalımızın uç kısmından başlayarak omuz kısmına doğru ilerleyip gideceğimiz bir model olacak arkadaşlar. Herhangi bir iple yapabilirsiniz. Angora ipler olur, koton ipler, ince, kalın hiç fark etmez. Şalımızın modeli her ipimize uygun bir model olacak dostlarım. Ben elimde bir bebe yünüm var. Onunla anlatacağım sizlere inşallah modelimi. Fazla vakit kaybetmeden başlamak istiyorum. Bu arada kanalıma da abone olarak desteklerseniz, beğeni yorumlarda atarsanız çok hoşuma gider, çok sevinirim. Hepinize teşekkür ediyorum şimdiden dostlarım. Haydi bismillah diyerek modelimizin uç kısmındaki yerinden başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum arkadaşlar. Dönüyorum, şuraya batıp bir halka elde ettim. 1, 2, 3 zincir çekerek yukarı çıktım. Yaptığımız halkanın içine üçlü trabzanlarla şu şekilde trabzan yapıyorum. 3 tane trabzan elde ettim. 2 tane trabzan yaptım. Bir de kenar zincirini trabzan saydım. 3 trabzanım oldu. Araya 2 zincir, tığımı doluyorum. Tekrar aynı yere 3 tane yan yana trabzan yapıyorum. Araya 2 zincir, son şu kenara 3 trabzan daha yapıp şalımızın uç kısmının başlangıcını bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Şuradaki görünen ipi hemen kaybetmem gerek. Orada böyle ben buradayım, ben buradayım deyip durmasın. Bakın hop kaybettik. Evet. Uç kısmını başladık şalımızın. Şimdi dönüş yapacağız. 1, 2, 3, 4 zincirle dönüyorum. Tığımı doladım. Şu boşluğa batıp buraya tekrar şalımızın kenarında hiç değişmeyecek kısımlar arkadaşlar. Araya 2 zincir. Balık sırtı dediğimiz, su taşı dediğimiz örgü tekniğiyle şalımızın bu kenarı ve şu kenarı aynı şekilde devam edecek. Kenarını yaptıktan sonra arkadaşlar 5 zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Tığımı doladım. Geçtim karşı köşeye. Aynı şekilde önce 3 trabzan, araya 2 zincir ve 3 trabzan daha.
1 2 3 4 zincir çektim, döndüm. Tığımı doladım, ortaya batıyorum. 3 trabzan, 1 2 zincir araya, tekrar 3 trabzan da bu tarafa. Evet. Şimdi buradan geçiş yapmak için arkadaşlar 1 2 3 4 5 zincir çekerek şu orta kısma batıyorum. Bir tane sık iğne ile bunu buraya bağladım. Tekrar yanına bir sık iğne, bir tane daha yanına. 3 tane sık iğne yapmış oldum bu kısmı. 1 2 3 4 5 zincir çektim, geçtim karşı köşeye. Malum bildiğiniz gibi aynı şekilde bu köşeyi de yapıyorum. Araya 2 zincir. Köşemizin diğer üçlü trabzanı da yaptık. Bakın ne yaptığımıza şöyle bir bakalım. 1 2 3 4 zincirle dönüyorum. Tığımı doladım, bir üste çıktım. 1 2 zincirimi çektim. Köşemi yaptım, bitirdim. Şimdi burada ne yapıyorum arkadaşlar? 1 2 3 4 5 pardon 5 6 7 zincir çekiyorum arkadaşlar. Şu zincirimin katını sevmedim. 2 4 5 6 7 zincir. Tığımı bir defa doluyorum. Şurada bizim 3 tane yaptığımız sık iğnemiz vardı. Onun en ortası noktasına batıp buraya bir tane trabzan yapıyorum. Araya 1 2 3 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Aynı noktaya bir trabzan daha yapıyorum. Burada bir tane şu şekilde V elde ediyoruz arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7 zincir çekip tığımı doluyorum. Karşı köşeye geçip köşeyi bildiğiniz gibi yapacağım. Döneceğim, geleceğim. Bakın. Köşemi yaptım arkadaşlar. Şimdi burada 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Yaptığımız şu V'nin içine giriyoruz arkadaşlar. Buraya 12 tane üçlü trabzanla yaparak dolduruyoruz. Bakın. 2 oldu. 3 4 5 6 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Şöyle bir de elimizle düzeltelim. 12 tane üçlü trabzanımızı doldurduk. Burada ne yapmıştık? 5 zincirle gelmiştik. 5 zincirle gidiyoruz. 3, 4, 5 zincirle nereye gidiyoruz? Karşı köşeye gidiyoruz. Bakın. Köşemi yapıp döneceğim. Köşeyi yaptık arkadaşlar. Şimdi burada ne yapıyoruz? 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum arkadaşlar. Şuradaki ilk trabzanın tepesine batıyorum. Buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum öncelikle. Sonra 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Şu kısmından girip bir tane kirpik yapıyorum. Araya hiç zincir çekmeden alttaki 12 tane trabzanın hepsinin tepesine bu şekilde önce trabzan yapacağız. Sonra tepelerine da şuradan girelim, daha düzgün olsun. Bakın şu aradan şu şekilde kirpikler yaparak bu kısmı bu şekilde götüreceğiz arkadaşlar. Üçlü trabzan, 1, 2, 3, 4 zincir ve şu ara kısımdan girip kirpik. Aralarında hiç zincir çekmeyeceğiz bunların. 2, 3, 4 zincir. Şuradan batalım, kirpik. 12'sini hepsini de yapacağım. Evet arkadaşlar, bakın 12 tanesinin de tepesine trabzanlar ve kirpikler yaptım. Aralarında hiç zincir çekmeden bitirdim bu kısmı. Şimdi gene 5 zincir çekerek 3, 4, 5 zincir karşı köşeye geçiyoruz. Köşemizi de yapıp döneceğiz. Aynen bildiğiniz gibi yapıyorum. 3 trabzan, araya 2 zincir. 3 trabzan da bu tarafa. Modelimiz aslında çıktı. İkinci modelimizi de kuracağız şimdi. Dönerken 4 zincir çekiyorum ve dönüyorum. Tekrar köşeye. Önce 3 trabzan, araya 2 zincir, 3 trabzan daha yapacağım. 2, 3. Bakın aslında modelimiz çıktı. Bu şekilde. Şimdi ikinci modelimizi nasıl kuracağız, oraya geldik. <laughs> Tığ elimin üzerinde kaçıyor o tarafa bu tarafa. Şimdi burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Köşeyi yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincirimiz var. 11 zincirimizi çektikten sonra tığımız boşken 1, 2, 3, 4, 5, 6. zincirin içine batıp şu şekilde bir kirpik mi diyeyim, halka mı diyeyim, kirpik diyelim. Bir burada kirpik oluşturuyoruz arkadaşlar. Şurada neyimiz kaldı bizim?
1, 2, 3, 4, 5 zincirimiz kaldı. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir daha çekiyorum arkadaşlar. Bakın burayı bu şekilde yaptıktan sonra tığımı bir defa doluyorum. Geliyorum buradaki 1, 2, 3, 4. kirpiğin şu bakın trabzanın daha doğrusu 1, şöyle sayayım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. trabzanın arkasından tığımı şu şekilde belinden kavrayarak geçiriyorum. Buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum arkadaşlar. Geliyorum bu tarafa, bu baştan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. şu trabzanın arka kısmından belinden girerek buraya tekrar bir trabzan daha yapacağım. Arkadaşlar trabzanlarımızı üçlü trabzan olarak yapıyoruz. Bakın. Burada uzunca bir zincir yaptık. Üzerinde kirpik var. Burada 15 tane zincirle bu tarafa trabzan yaptık. Şimdi şu köşeye aynen şuradaki gibi 11 zincir çekelim öncelikle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Zincirimizi çektik. Geri dönerek sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 göz atlıyoruz. 6. zincire sık iğne ile batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Ta ki karşı köşeye geçip batıyorum. Buradaki köşemi yapacağım, döneceğim. Ama ne yaptığımızı şöyle bir daha masamın üzerine sererek göstereyim. Bakın arkadaşlar, birazcık da yaklaştırayım. Ne yaptık arkadaşlar? Köşemizi döndük. İkinci modelimizi kurmak için yerlerini hazırladık. Şu kirpikli kısmın bir tanesini şuraya yapacağım. Diğerini şuraya yapacağım arkadaşlar. Birini buraya, birini buraya yaparak bir tane kirpikli kısımla başladık. Diğer sırada 2'ye çıkıyoruz. 1, 2 olacak. Köşemi yapıp döneceğim hemen. Arkadaşlar şimdi köşeyi döndük. Şu kısma ne yapacağız? Şu altta yaptığımız V kısmını buranın içine kurarak modelimizi buraya kuracağız arkadaşlar. Köşeyi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirimi çektim. Tığımı doladım ve geldim. Şuradaki kısma bir trabzan yaptım. Araya 2, 3 zincir, tığımı doladım. Aynı yere bir trabzan daha yaparak V yaptım buraya arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Şurada aşağıda 15 zincir çekmiştik. Buraya bir sık iğne, yanına bir tane daha, yanına bir tane daha.
1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir tığımızı dolayalım. Geçelim şu kısma. Bir trabzan, araya 3 zincir, bir trabzan da yan tarafına. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir tığımızı dolayalım. Geçelim karşı köşeyi yapmaya. Ne yaptığımıza şöyle bir kez daha bakalım. Arkadaşlar şu zincir sayılarını ben 6 çekiyorum. Eliniz sıkıysa 7 çekin. Eliniz gevşekse benim gibi aynı çekin. Yani zincir ayarlarını aslında birazcık da kendimiz ayarlayacağız arkadaşlar. Yani modelimiz kasmasın, çok da gevşek durmasın. Bakın şu ara kısımların zincirleri önemli. Oralara dikkat edersek modelimizde hiçbir sorun olmaz. Ben köşeyi yapıp döneceğim. Şimdi köşemizi döndükten sonra arkadaşlar burada ne yapıyoruz? Şurada 12 tane dolgulu olan kısmı yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Geçiyorum şu orta kısmı arkadaşlar. Buranın içine üçlü trabzanlarla 12 tane trabzan yapacağım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekeceğim arkadaşlar. Şu altta sık iğnemiz vardı. 3 tane yan yana. Onu şu ortadaki sık iğnesine, hatta ortasına batmayalım da şu bir şu yanına, bir tane de şu yana batarak 3 tane sık iğneyi 2'ye indirdik arkadaşlar. 1, pardon, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyoruz arkadaşlar. 6 mı çekmiştim? Bak bir an kafam dağıldı. 2, 3, 4, 5 zincirimizi çektik. Geçiyoruz diğer kısmın 12 tane trabzanlarını yapmayı. Orayı da aynı dolduracağım. Bakın arkadaşlar örgümüz bu şekilde. Burayı da 12 tane dolduracağım. Köşeye gelip köşeye döneceğim. Kirpikli kısmını yapmak için döneceğim. Evet arkadaşlar, örgümüzün şu kirpikli kısımlarını yapacağız. Şu an bakın köşeden döndüm. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip tığımı doluyorum. Baştaki trabzanın tepesine batarak buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Şu ara kısma batıyorum. Sık iğne ile bunu buraya bağlıyorum. Arada zincir çekmeden diğer trabzana geçip oraya da bir trabzan. 4 zincir, hemen arasına batıp kirpiklerini yapıyorum. Bu şekilde alttaki 12 tane trabzanların tepesine 12 tane kirpikli kısımlarını yapalım arkadaşlar.
Motifimizin bu kısmını da tamamlayalım. 12 tane kirpikli kısmında yaptım arkadaşlar. Burayı bitirdikten sonra motifimiz örgümüzün bu sırasında 1 2 3 zincir çekiyorum. Bakın şu tepede sık iğneli kısımların tam şu orta noktasına sık iğneyle batıyorum. 1 2 3 3 zincir çekeceğim arkadaşlar. Tığımı dolayacağım, geçeceğim şuradaki trabzanların da tepesine aynen burada yaptığım gibi bir trabzan ve 4 zincir çekerek tepelerine şu kirpikli kısımlarını da yaparak bu sırayı da bu şekilde sonlandırarak modelimin ikinci sırasındaki motiflerimizi de oluşturmuş olacağım. Ben şimdi burayı yapayım, köşeye gelip köşeden döneyim, yeni modelimizi kuralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın dayanamadım, bir motif daha yaptım. Modelimin şıklığını görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten iri iple yaptığım, kalın iple <laughs> yaptığınız zaman iri iri duran kirpikli kısımları var. Angora iplerle yaptığınız zaman da çok narin böyle, onu da çok güzel oluyor arkadaşlar ama kalın ipimle gerçekten şu şekilde kirpiklere bakar mısınız? Böyle iri iri kirpikli güzel bir model oldu şalım. Bir motifle başladık, iki motif, üç motif derken bu şekilde omuz kısmına doğru ilerleyip gidecek bir şal arkadaşlar. En son uç kısmını da bu şekilde bırakabilirsiniz. Bitiş kısmını bu şekilde bırakabilirsiniz. Kenarına istediğiniz oyayı veya püskülü yapabilirsiniz. Hadi ben bunun kenarına bir de size içine motifine uygun bir kenar yapmak istiyorum hemen size arkadaşlar. Hani dilerseniz benimkini yapabilirsiniz. Dilerseniz kendi isteğinize göre varsa elinizde bildiğiniz başka model, onu da uygulayabilirsiniz. Hemen şurada şalımızı bittiğimizi düşünerek kenarını yapmak için hemen dönüş yaptım. Bakın burada 1, 2, 3 zincir çektim arkadaşlar. Tığımı doladım. Şuradaki kısma batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip şu boşluğa batıyorum. Araya bir zincir, hemen yanına bir tane daha. 4 zincir, bir kirpik. Arada bir zincir, tekrar bir trabzan ve 4 zincir. 3 oldu. Bir zincir, bir tane daha yapalım bakalım. 4 zincir, bir kirpik. Şu şekilde bir